Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte bir wattpad hesabı nasıl açılır, hesap oluşturma işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda siz değerli izleyicilerimize aktarmaya çalışacağız. Bir hesap oluşturmak için Wattpad'de wattpad.com adresine gitmeniz ya da Wattpad uygulamasını açmanız gerekmektedir. Ya Facebook kullanarak ya da e-posta adresiniz ve şifrenizi birlikte hesap oluşturabilirsiniz. İşte buradan sizin isim bilginiz, e-posta adresi bilginiz istenecektir. Bu bilgileri girmeniz gerekiyor. Wattpad'in açılan penceresine bu bilgileri giriyorsunuz. Bu bilgileri girdiğiniz takdirde hesabınızı açabilir ya da direkt olarak Facebook hesabınıza giriş izni verdiğinizde rahatlıkla wattpad hesabınızı açabilir ve Wattpad'i kullanmaya başlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.